Last Christmas. Şimdi birlikte yemek yemeye gideceğiz. Böyle wow bir yılbaşı geçireceğimizi düşünüyorum.
Kanka kapalı mı AVM? Ama diğer taraf daha böyle güzel bir yer.
Diğer taraf daha güzel. Bir dahaki yılbaşını var ya Bolu'da geçirirsen seni gebertirim. Bak herkes geziyor. Herkes nereye gidiyor ya? Kestane yiyelim 12 tane olmaz mı masanın altında? Last Christmas I give you my heart. Kanala hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız bakalım? Ne yapıyorsunuz? Bugün masadan bir kişi eksik.
İşte, işte ağzımızı açmıyoruz.
Hiçbir şey de söylemem. Şimdi hazırlandık çıkacağız evden inşallah. Evi bok götürüyor. Aa, evet taksiyi ara önce bir. Artık o kadar donanımlıyım ki telefonun arkasında şey de var bu arada. Şu an ama tripodda olduğum için yapamıyorum ama bu şeylerden aldım. Vantuzlu. Şimdi birlikte yemek yemeye gideceğiz. Böyle wow bir yılbaşı geçireceğimizi düşünüyorum kesinlikle.
Arkadaşlar biz bu yılbaşı hiçbir şey plan yapmadık. Hiçbir plan.
Hiçbir şey planlayamadık abi. Yılbaşı çok hızlı geldi bence bu sene.
Yani bilmiyorum. Geçen sene de hiçbir şey yapmadık tamam mı?
Ama yine de böyle bir ay öncesinden
Ama yani böyle bir hafta öncesinden işte şunu yaparız, şöyle giyiniriz, şöyle mi oldu, böyle mi oldu?
bu benim el titremesi bu arada böyle titriyor. <laughs> Ne yapayım böyle tutayım mı kollarımla?
Ama bu sefer hiç yani şehir dışı planımız vardı.
Hiçbir şey yapamadık.
Ne yapacağımızı bulamadık. Bilemedik daha doğrusu.
Aynen.
Konsere gitmek istiyorduk bir yerde. O fiyatlar ne?
Sonra ama bir de şöyle bir şey. Çarşamba günü de Zeynep'in e, sınavı var yani.
Perşembe.
Evet, Perşembe günü de Zeynep'in sınavı var. Öyle de bir kötü bir durum oldu yani. Ama şeylerden, finallerden sonra Ankara'ya gitmeyi düşünüyoruz.
Maalesef.
Onu da vloglayacağım.
Ankara vlog gelir mi abla? Çekmeyecek.
Vloglayacağım. Geçenki gitti, gittiğimizde çekmemiştim vlog. E, Ama bu sefer çekeceğime inanıyorum.
Bu sefer tecrübeli izliyorsun.
Aynen. Artık nerede, nerede, ne olduğunu bilmiyorum. Saat kaç?
Saat sekiz buçuk.
Saati göstereceksin. Kanka hiç YouTuber değilsin ya.
Saat. <laughs> Al iyi bakın. Nereye emin olamıyorsun Allah aşkına?
Üşür müyüm ki?
Tabii ki üşürsün. Eve gelecek miyiz?
Soru mu diyorsun?
Üzüm arayacak mıyız?
Ne yapacak mıyız?
Üzüm arıyor muyuz?
Evet tabii ki.
O zaman daha merkeze gideceğiz.
Şu şeyin oradakine gideriz işte.
Yukarı geçen sene Abi!
Geçen sene. Abi!
Bir şey söyleyebilir miyim? Defter kaldı ya.
Abi üzüm getirdin mi? Ne? Ya biz niye bugün hiçbir şey almadık ya?
Harbi hiçbir dün de markete gittik.
Abi salak mıyız biz ya? Benim çantam nerede abi?
Salak. Ne alacaktık? Alırız marketten öyle bir sürü bir şeyler alırız.
Ben evet büyük çantayla geldim. Aa çantam yok.
Aa! Merhaba. Ne haber?
Burada
Arkadaşlar benim Defne bana böyle bir göz makyajı yaptı.
Böyle. Ondan sonra eee, şimdi taksici abi bekliyoruz. İnşallah bizi kandırmadıysa dedi ki ben sizi arayacağım. O bizim arkadaşımız artık resmen.
Tabletimi de alsa mıydım acaba?
Abimiz.
Heyday oynardım.
Bizim başımızı yaktı bu kız. Hey day de hey day hey day de hey day diye. Bağımlı olduk. Final haftası geldi ne yapacağız bilmiyorum.
Geldi mi abi?
Gelmedi. Ama böyle ev düğün evi gibi bırakalım.
Dur şurada. Düğün evi. Herhalde. Herhalde cin düğünü.
Herhalde. E, şuradan atkılarımızı alır mısınız?
İnsafında yokmuşsun.
Sanki bir şey unuttum gibi hissediyorum. Ve ding dong.
Anladım ki.
Ben topuklu bot giyeceğim. Çok zor. Hadi bakalım ben topuklu bot giyin. Bu da kapatmadığı için ben de kapatmadım. Hala buradan devam ediyor işte.
Aa, resmen.
Ne resmen?
Nedir bu hava?
Şimdi bir saniye.
Eksi dokuz mu?
Bızd.
Benim...
Yine giydik. Defne böyle giyindi. Başına vurdu bir Ay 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 ay.
Ay fır fırım.
Rezil olduk bütün apartman. Ben de böyle giyindim işte.
Kapılar kapanıyor. Şey, evet, kanka.
Bu da böyle bir çorabım.
Yani durdurup şey yaparsın dedim. Arka kamerayla. 05 almamışız. Bizim çekim.
Bazen saçlarınızı içe vurasınız geliyor mu?
Twin bitches.
Benim her zaman geliyor.
Twin bitches up up the jet ski.
Geç sen.
Ne yapayım?
Ne taraftan geç.
İyi okey geçeyim. Eşek ya sanki prensesmiş de kapısını açtı. Yani biz girmedik, bizi almadılar değil. Kanka giriş yok.
Nasıl yani? Kapandı mı? Ne oldu anlamadım. Aa, Allah Allah.
Kanka kapalı mı AVM?
Değildir be.
E, kapalı.
İnşallah değildir. Biz eşek gibi geldik. Ne yapalım demek ki gideriz.
Ay. Gerçi AVM'ye gitmeyecektik ama girecektik, bir şeyler alacaktık.
Ay eyvah rezillik çoraplarım gözüküyor. Dur dur.
Duruyor, duruyorum tamam. Of, kapalı AVM galiba.
Tut beni tut.
Rezil oldum. Gözükmez sanmıştı.
Aşkım nereden kim neyi görecek?
Ben gördüm bir kere.
Kız nece konuşuyorsunuz ayol? Resmen damn Lubunyalarla birlikte geçtik daha demin çekme.
Aa ne kadar ayıp. Aa, herkes geliyor bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ne dedim ya?
Kapalı kesin kapandı. Kapandı.
Ay hayır defolun ya ne kapalısı ya.
Hayır.
Bunlar bence mekana gidiyorlar. Ne diyorsun?
Hangi mekana gidiyor bunlar?
Bence öyle.
Bence değil.
Bence ya da bir şey var o zaman.
Gidiyorlar bence.
Mekana gidiyorlar.
Hangi mekana?
Durağa mı gidiyorlar?
Evet.
Bu saatte niye AVM'yi kapatsınlar? Her şey iptal oldu. Allah kahretmesin.
Hala çoraplarım gözüküyor.
Kanka hiçbir şey görünmüyor ya.
Gözüküyor bak şimdi. Gidiyorum. Dostlarım ne olmuş böyle gidiyorum.
Hiçbir şey görünmüyor.
Şu an gözükmüyor ama demin gözüküyordu.
Allah Allah tutturdu beyaz çoraplarım görünüyor.
Gözüküyor işte.
Fetiş olan var mı?
Vallahi kapanmış galiba.
Neyi giyerdim ya? Kız Allah belanızı vermesin.
Diyemem.
İki AVM'de tur attırmadınız bize ya.
Peki birkaç tane. Ama bak. Bakın şimdi Watsons'tan yılbaşı parasını alamadı. Ne yapacağız?
Ben her yıl kendime yılbaşından palet alırdım. Allah sizin belanızı vermesin. Bu yıl ne alacağım şimdi kendime? Kız bu insanlar nereye gidiyor?
Evet.
Biz girmeye çalışıyoruz da.
Ne olur gitmeyin, gitmeyin.
Ay saçmalamayın şimdi şu salıncakta mı sallanacağım? Ne yapacağım?
Yaşar da.
Kanka AVM kapalı ya. AVM kapalı ya.
Kız burası dokuz bile değil biliyor musun? Aa burası da mı kapanıyor?
Kanka burası da kapanıyor. Kapalı mı?
Ay aç
Saçmalama be. Burası da kapalı. Allah kahretsin. İnanmıyorum şu an. Çık.
Hocam.
Arkadaşlar e, servisi kapatmışlar yemek yemeye geleceğimiz yere.
Bosta yemek yiyebiliriz galiba. Yani ya şurada yiyebiliriz. Geçen sene yemiştik orada. Abi bir şey söyleyeceğim de saat daha 9 bile değil.
Saat 9 bile değil ve AVM kapalı. Aynı zamanda yemek yemeye geldiğimiz yer de kapalı. Ve kadın bizi girerken gördü oturana kadar.
Gördüm.
İnsan der ki servis kapalı. Ya gül yüzümüze mi bakmaya şey, oturtturdun bizi oraya?
Ben zaten an, hani dedik ki kapalı mı diye tereddüt etmiştik. Oradaki adam da desene kapattılar.
Ne yiyeceğiz abi? Burası da kapanıyor bence. Lab de kapanıyor yani.
Ne kapanıyor? Bol şuraya gidebiliriz.
Tamam Bosta yedik. Ne yapacağız sonra?
Eve gideceğiz. Üzüm bulacağız. Ondan sonra marketten bir şeyler alacağız. Belli ki işte yılbaşının gününüzü planlamazsanız böyle olur.
Kanka ama geçen sene burası böyle kapalı değildi.
Kanka geçen sene tamam biz daha erken gelmiştik ama hani 8'de de kapalı, 8.30'da da kapalı değildi yani.
Bak burası da kapanıyor. Değildi kanka. Ne yapacağız?
Ay ay.
Hamburger yiyelim Bosta.
Hadi ya bakalım.
Ya da gel Hacı Bey'e gidelim.
Acaba de kapatır, kapatır şimdi kapatır.
O bence daha muhafazakar bir yer. Öyle yılbaşına aldanmaz gibime geliyor.
Bilmiyorum.
Abi çok üzüldüm şu an ya.
Bütün planımız gitti.
Biz çok rezil insanlarız. Hiç planlamadık ya.
İşte bu bize bu sene bu ders.
Evet düşüncelerini alayım.
Öncelikle üzgünüm. Çünkü gerçekten plan yapmasak da böyle
Biraz daha sesli konuş.
plan yapmasak da böyle buraya geleceğim, gelmiştik daha öncesinde ve güzeldi bayağı yemekler ve içerisi çok hoş bir yer.
Evet abi.
Dedik ki öyle orada güzel bir yemek yeriz.
Burası da kötü değil bu arada ama diğer taraf daha güzel.
Değil. Ama diğer taraf daha böyle güzel bir yer.
Ve hani her yer kapanıyor. Bu kadar kapanmayı bekliyor muyduk peki?
Ben hatta hatırlıyorum biz geçen sene Migros'a girecektik buradan.
Gel bakalım buram dediğin şey olmuş.
Demiştim.
Orada karanlıkta görünmüyor.
Demiştim. Ben dedim abi. Migros'a hatta girecektik. Migros'takiler böyle 9'da falan da bağırmışlardı.
Evet, dok evet.
Çünkü tamamen kapalı. Ya anlıyorum.
Hayır, hayır Migros kapalı okey de burası
İnsanlar da ailesine şey gidiyor ama ya işte herkes evine gidecek de.
şey, gideceğimiz yer bu arada çok güzeldi içerisi falan. Orada böyle şeyi bekliyordum ben Zeynep'le böyle hani sohbet edeceğiz.
Restoran yani.
Zaten biz böyle bir partisel bir şey beklemiyorduk kendimizden. Ama işte en azından bir sohbet muhabbet ederiz. Hani böyle tatlı tatlı uzun uzun yemek yeriz bir aktiviteydi benim için.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Sonra hediye alacaktık birbirimize. Sonra bir yerde oturacaktık. Hediyelerimizi açacaktık. Gidecekti yani. Biz zaten hani böyle bir wow bir parti düzenlemiyoruz zaten. Ama neyse eve kaldı. Hediye de alamayacağız.
İlk öncelikle bu seneden şu an çok farklı şeyler bekliyorum. Çünkü geçen sene ve ondan önceki sene de biz Defne ile ilk sene de sabah yine evindeydi. Eve gitmişti. Biz Defne ile ikimiz yalnızdık. Burada yalnızdık.
Evet doğru.
Ondan sonra biz böyle evet ondan sonra ilk sene de böyle bilmiyorum yine hiçbir şey yap, yapıp etmedik ama böyle aslında o gün de hiçbir şey planlamamıştık.
İlk sene biz yalnızdık. Şu an hatırlıyorum.
Yine AVM'ye geldik, yemek falan yedik. Çok erken gelmiştik. Akşam da eve gidip böyle bir şeyler şey yapmıştık. Birbirimize hediye almıştık böyle gizliden. Böyle AVM'nin içine şey yapmaya.
Evet.
Ondan sonra geçen sene bayağı plan. Hani böyle de yine bir şey yapmadık ama hani böyle hazırlandık.
Plan plan oldu.
Böyle o kız hazırlanması vardır ya işte.
Bugün de öyle hazırlandık ama.
Evet. Ama geçen sene sabah falan da böyle bizim zaten ufacık yurt odasında 3 metrelik şeyde banyoda şey yapmıştık.
Üçümüz birlikte hazırlanmıştık.
Hazırlanmıştık falan filan.
3 metrekarelik banyoda.
Aynen. Ondan sonra öyle. Hani birbirimize hediye falan da almıştık. Böyle yine gizliden vlogları.
Tamam bugün de plan bak.
Geçen sene vlogunu izlemeyi unutmayın. Ee, bu sene hediye alamadık.
Kendime ben Defne far paleti alamadı bugün ya.
Evet bak bakın. Şimdi o zaman o sene bu sene değişikliklerin olduğu bu sene eğer bu sene bir değişiklikler <laughs> olmazsa ne?
Ne tarz bir değişiklik? Ne tarz bir değişiklik?
Her şey değişikliği. Şaka şaka.
Eve gideriz. Hayır eve gitmeyiz.
Manava, manav var.
Markete gideriz. Manava gideriz. Önce 12 tane üzüm bulunacak bu sene. Geçen sene vlogta yok çünkü aslında geçen sene biz aldık 12 tane yani üzüm aldık bulduk.
Yiyemedik de.
Ondan sonra e, alarm kurduk falan son saniyelere. Kurduk bir dakika kala falan mı ne kurduk?
Yetişmedi. Ama üzümleri ayırmamıştık.
Ondan sonra üzümleri üzümleri ayırmamıştık, yıkamamıştık. O yüzden masanın altına falan girdik.
Öyleydik.
Öyle yemeye çalıştık. Hatta ben ağzıma atamadım hepsini. Ağzımdan kaçtı gitti. Yani bozuldu. Bu sene de aşk hayatımda hiçbir gelişme olmadı.
O yüzden 12 üzümü bu sene düzgünce iki tane böyle tabağa ayarlayıp. Ben dedim sana tabletimi getireyim diye. Bak şimdi birlikte oynardık burada.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Paramız sadece buna yetmeyecek.
Sadece bu kadar paramız kaldı.
Kaşık patates diyordu bu arada.
Kaşık patates mi bu? Resmen, resmen yemek yedik ve dönüyoruz.
Evimize dönüyoruz.
Bak bu kadardı yani. Ay araba ne güzelmiş. Merhaba.
Vallahi yüzüm de yok galiba.
Gerçekten mi? Kolay gelsin. Üzüm, üzüm yok mu?
Üzüm yok bulamazsın. Yok yani. Bulamazsın. Tane bile bulamazsın.
Gerçek.
Yani yok abla yok.
Geçen sene bulmuştuk üzüm ama burada.
Abla vardı bitti. Beşte bitti benim bütün üzümüm.
Bugün bitti.
Beşte saat beşte bitti akşam. Yani bulamazsın. Herkes arıyor.
Abi 12 tane bize ayırsaydın ya.
Deseydin ayırırdık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Of! Of ya. Abi üzüm bile yok, üzüm bile yok.
Ben dedim öncesini alalım diye.
Allah sizi kahretmesin. Ne aşkıymış ya. Ne hayatınız aşkını bulmaya bu kadar şeymişsiniz ya. Abi inanmıyorum ya.
Yürü ya gidiyoruz. Bu kızlar nereye gidiyor?
Resmen inanmıyorum şu an ya. Yani dışarı çıkarız AVM kapanır.
Kapanır.
Yemek yiyeceğimiz yer kapanır.
Ya bugün bu.
Üzüm almak isteriz. Sadece 12 tane üzüm yemek isteriz. O da olmaz.
Biz daha ne yapalım ya?
Ya aynı taksiciyle geri döndük ya. Aynı.
Çocuk dedi ki bu gerizekalılar ne yaptı dedi yani içinde.
Aynı. Heh. Ne yaptılar dedi.
Hani bir saat durduk.
Ne yaptılar?
Bir.
Hani e, ne kadar aktivite yapmış olabilirler ki dedi. Böyle süslü püslü ben dedi bu kızları bıraktım.
Ha, aynı aldım.
Aynı da aldım dedi yani. Ben zannettim ki üzüm yok. Beşte bitmiş adamın üzümü. Nasıl bir yanıksınız siz ya? Nasıl yandınız bu kadar ya?
Geçen sene aldık yapamayız. Yapmak isteriz bulamayız. Eğlenmek isteriz her yer kapanır. Plan olmaz. Oh.
Bak şu an söylüyorum. Ben böyle yıl içerisinde kendi videolarımı izliyorum. Kızlar falan da izliyor. Seneye 2000 ya <laughs> seneye 2025'te Defne Doğru.
Eyvah beyaz çoraplarım gözüküyor.
Eğer bu vlogu izlersen ve bir dahaki yılbaşını var ya Bolu'da geçirirsen seni gebertirim.
Yok yok gidiyoruz Ankara, İstanbul, Eskişehir.
Abi şimdi binip gideceğim ya. Şimdi binip gideceğim bir yere yani. Ya tamam bak.
Gidecektik biz Sakarya'ya yanlış yaptık.
Bak tekrar söylüyorum. Biz
Özür dilerim zaten.
hani biz yılbaşını böyle cuppa cuppa geçirmeyi hedefleyen Bir şey, bir grup değiliz.
Sabah işte.
Sabah dışında artık o öyle. Ama yani en azından dışarıda çıkabilirim diye düşündüm yani. En azından bir AVM'ye gidebiliriz diye düşündüm yani.
Haftanın 7 günü bak haftanın 8 günü olsa 8. günde gideceğimiz kafe bile kapalı.
Evet ya. Evet bak o bile kapalı ya. Ya biz var ya bugün gerçekten ben sana söyleyeyim keşke biz projeksiyon alsaydık eve. O Ses Türkiye'yi de yansıtsaydık kanka. Meyve yeseydik. Zaten baban getirdi bütün meyveleri.
Yürü vallahi eve gidelim sıçacağım şimdi üzümü.
Ay bak kestane falan alırdık kanka.
Mandalina bak mandalina da oluyormuş. Alalım hadi gel. Kestane alalım.
Geldik merkeze.
Merkezdekine de bakalım da oradan gideriz oraya.
Düşün bak o kadar hiçbir şey yok ki merkeze geldik. Ne var ne yok bakmaya. O kadar hiçbir şey yok yani. Şu ileride polis var.
Dur ben şu kenarda.
Kaza olmuş.
Yok yok konser monser var ya onun için var.
Evet doğru konser var.
Konserde kim? Melis Kar.
Evet bu arada. Melis Kar geldi. Hadi ya.
Kanka dur.
Ne oluyor?
Tamam dur.
Ay işeyeceğim bunun da beyaz çorabına ya.
Kötü gözüküyor ya. Bakın şimdi gözük.
Hiçbir şey yapamadığımıza inanmak istemiyorum ya. Bak herkes geziyor. Herkes nereye gidiyor ya?
Daha var ya bir dahaki sene bak. 10 gün önceden yapıyoruz planı. Her Kanka nasıl yürüyeyim oradan?
Gel şuradan yürüyelim ya. E buradan nasıl yürüyeceksin? İnsanlar geliyor üstümüze üstümüze.
Kenara gel yavrucuğum ezilmeyelim bak trafik polislerimiz burada işinin başında bize verdiğin zaman.
Gerçekten birazdan gideceğim polis abilere diyeceğim ki abi azıcık yanınızda durabilir miyim? Çünkü çok sıkıcı bir gün bugün. En azından bir kavga olur.
Hayır değil. Biz de yapacağız.
Bir kavga olur, bir şey olur. Biz de eğleniriz.
Arkadaşım biz birbirimize yeteceğiz şimdi. Ne yapalım?
Şu an mesela bir kavga var demiştim sana. Motosiklet ceza yazıyorlar şu an.
Yok yok ceza yazıyorlar.
Bak gördün mü ceza yazılmış çocuklara. Ah arkadaşlar geçmiş olsun. Ay niye baktın abi ya? Hiç vlog çeken bir insan görmedin mi? Arkadaşlar bu Bolu.
Arkadaşım sayesinde anksiyetem bir şey, şey kalmadı.
Bu tarafa gidecek mi? Ne oluyor ya? Rave party. Car DJ mi? DJ miymiş aslında.
Daha gelmemiş. Bayağı bildiğin Bolu Tekno parti yapıyor. Nasıl yani? Buraya girmek istiyor musun?
Yok kanka bu soğukta delirdim mi?
Ben de girmek istemiyorum. Bir de Melis Kar'da ne yapacağım anne? Tamam.
Ortada bayağı kalabalık belli ki. Ne oldu kapattınız kızlar? Ay ne kalabalık ya. Neye geldiniz ki? Hadi ya mı dinleyeceksiniz?
Evet.
Hadi gel dönelim. Ne yapacağız ki?
Yani en azından şuradan gidelim. Oradan aşağı inelim.
Arkadaşlar resmen Noel Baba gelmiş Bolu'ya. Baba!
Kanka hayır biz de gidelim. Gerçekten Noel Baba ve Noel eşi, Noel'in eşi var. Gel gidelim. Ah merhaba. Vloguma merhaba demek ister misiniz?
Merhaba, iyi yıllar.
Teşekkür ederim. İyi yıllar.
Rica ederim iyi akşamlar.
Ay resmen, resmen. Noel Baba ve anne. Siz daha tatlısınız bu arada. <laughs> Ay herhalde kız. Ay çok tatlılar inanmıyorum. Kız bu vlogu izleyin. Koyarım size, etiketlerim sizi buraya. Şaka tabii ki de.
Nereden bulacağım ne etiketleyeceğim?
Bir başka manava gidiyoruz. 12 tane üzüm bulmaya.
Kız aklım çıktı. Ne oldu?
12 tane üzümü bulacağım. Ben bu gece masanın altında 12 tane üzüm yiyeceğim diyorum.
Zaten iki tane manav da
Yiyeceğim ya. Yemem lazım ya. Bu yıl aşk hayatımın kurtulması lazım. Yani o kadar o kadar ezik bir durum ki yani 12 tane üzüme kaldık. Farkında mısın? Bu durumun ezikliğinin.
Değilim. Nereye gideceğiz?
Arkadaşlar manav açık. İnşallah üzüm vardır şimdi soracağız.
Yok diyenler. Yok.
Ya yok ya.
Aa çilek çilek alalım var. O dediğim şey yaparız. Ne yapalım? Artık gideriz. Ama, ama bitmiş tane kalmış.
Yok ya. Gerçekten üzüm bitmiş ya. Ya ne yapsınız ya? Yandınız mı ya gerçekten? Bak taneleri kalmış üzümün.
Evet bugün üzüm manyağı oldu.
Evet.
Abi üzüm.
Masanın altında yiyecekmişsiniz bir de. Bak üstünde falan olmuyormuş kızlar.
Evet, evet. Masanın altında 12 tane yiyecektik.
Tabii.
Abi biz seni çok seviyoruz ya. Keşke deseydik sana sen bize 12 tane ayırsaydın ya.
Ben size 24 tane bile ayırdım abiciğim.
Ya işte abi.
Evet işte abi ya.
Niye erken gelmediniz bu saate kadar beklediniz?
Ne bilelim ya.
Kabahat sizde.
Dışarıdaydık.
Dedik ki gavur gavur adetlere şey olmayalım. 12 tane üzümden 12 tane üzümden mi medet umacağız dedik.
Evet kapıldın ama gavur adetine.
Ama
Ama geçen sene bir tane kıza satmıştım burada. Abi ben senden üzüm aldım. Senem çok güzel geçmiş demişti bana. Yemin
Abi ben şimdiden
gerçekten.
ediyorum bak.
söylüyorum seneye ayır o zaman bak.
Evet abi bize hayır ya.
Abi.
İnşallah ölmezsek.
İnşallah ölmez de sağ kalırsak.
Bak biz de hep geliyoruz buradan alışveriş bir şeyler yapıyoruz.
Tamam canım halledeceğiz inşallah.
Tamam tamam abi. Konuşalım. Kestane var. Ne yapalım ya biz de böyle köylü gibi kestane yiyelim 12 tane olmaz mı masanın altında? Aynen iki kişilik falan.
Çilek bir şey olur mu?
Şu yeter mi size şöyle?
Bir tık daha. Çok az daha.
Şöyle iyi mi?
Yeter yeter. Okey.
Ne yapıyorsun?
Yok ya okula gidiyoruz ne yapalım?
Gündüzleri çalışıyoruz abi.
Öyle mi?
O yani ders çalışıyoruz o anlamda çalışıyoruz.
Ee, ne okuyorsunuz siz?
Ben mimarlık okuyorum.
Ben biyoloji. Ben de biyoloji.
Ne okuyor?
Mimarlık okuyorum.
Ben de biyoloji.
Mimar, biyoloji. İyi, bölümler iyisiniz o zaman ya. İş bulursunuz değil mi hemen iş bitince?
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Okul bitince. Ondan sonra bir de KPSS'ye gireceksiniz değil mi?
İnşallah abi.
Yok abi ya.
Girmeyeceksiniz mi?
Girmeyeyim ya. Direkt bulayım.
Bir de ona çalışamam yani.
Çalışırım.
Zaten insanların ömrü okumakla geçiyor.
Bu sene babaanne olarak giriyoruz.
Babaannem. Babaannem bile daha eğlenceli geçiriyor olabilir. Yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Abiyi biz çok seviyorduk. Hiç bu kadar iletişimimiz olmamıştı. İyi oldu. İşte ne zaman kapattığını falan sorduk. Çünkü biz buranın meyveleri, sebzeleri çok lezzetli oluyor. Böyle dönüşte bakıyoruz falan ama çoğu zaman kapalı oluyor yani.
Doğru.
Neyse kestane aldık, çilek aldık. O, o tarz takılacağız <laughs> yani 12 tane.
Şimdi bunlarla
Ben şöyle düşünüyorum 12 tane kestaneyi üzüm düşünerek üzüm düşünerek yesek.
mandalina da varmış ya diyorum ya sana. Duymuyor ki.
Mandalina yesek tamam mandalina da.
Mandalinalı bir şey vardı.
Aynen. Tadın dilimde zehir de olsa hadi. Evde kalmalıymışız. Hani bir anca markete falan çıkmalıymışız yani. Bir de sabah erkenden üzüme. Evet arkadaşlar annem kestaneleri attı.
Attım çocuklar. Sabahtan böyle krep yapmıştık. Şimdi ben
Bakın kestane, gürgen, palamut. Sığ yaprak. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya belli ettin. Bakın.
Bakın.
Tabletime darbuka indirdim.
Bakın. Allah kahretsin.
Abi resmen Zeynep Pekdemir'e geldim. Çok mutluyum şu an.
Onsuz geceler yana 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 Uyku yatamadım gah o yana gah bu yana.
Oo. Ama bir saniye var.
Christmas, I gave you my heart, but the very next.
Aa, şeye çıktılar.
Aa gel
Kız patlamalar oluyor. Ben çıkıyormuş gibi yapacağım. Kız bizi oraya kim koydu?